Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün YBC hesabındayım arkadaşlar ve bana yine şuradaki büyük kutudan arkadaşlar Gene çıktı. Gördüğünüz gibi Gene arkadaşlar, yani yine bir gizemli çıktı ve yine YBC hesabında arkadaşlar. Büyük kutudan bir de 3 aksesuar olmasına rağmen bu videoda arkadaşlar Gene'le oynayacağım. Bir de arkadaşlar bu videoya like atmayı unutmayınız. Bu video 10 like veya 10 like'ın üstünde sayıda bir like gelirse beni çok mutlu edersiniz. Bir de arkadaşlar size iki tane önemli bir bilgi vereceğim. İlk arkadaşlar, şu an kanalımızın abone sayısı 93 ve 100 abone olmamıza çok az kaldı. 100 abone olduğumuzda güzel bir video gelecek arkadaşlar. Ona özel bir video gelecek. O yüzden çabucak çabucak abone olalım ki o video daha çabuk gelsin. Yani abone olun arkadaşlar. 100 abone olalım işte. Video daha çabuk gelsin. İkinci bilgi ise arkadaşlar şuradan göstereyim. Şu an Mr. P'nin kupası 722 ve 25 rütbe olmasına çok az kaldı. Ve size şuradan Türkiye'deki sıralamamı göstereyim. Evet. Şuradan Mr. P nerede? Şurada. 186.yım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. 186.yım. Ve arkadaşlar ben şu an Mr. P 750 kupa yapmaya çalışacağım. Yani 25 rütbe. Ve onun da videosunu çekeceğim. Ve arkadaşlar şuradan göstereyim. Sezonun da yenilenmesine bir gün 10 saat kaldı. Yani 1,5 gün gibi bir şey. Yani arkadaşlar 25 rütbe yaptığımda umarım da yaparım. Her an videosu gelebilir yani. O yüzden arkadaşlar abone olun ve bildirimleri açın ki video yüklediğimde siz de haberdar olun. Yani video her an gelebilir. Onu söylemek istedim. Bir de arkadaşlar bu 100 abone özel bir video değil yani, yanlış anlamayın. Şimdi arkadaşlar şuradan Gene'i seçip oyna diyorum. Yani arkadaşlar Gene çıkması beni çok mutlu etti. Bildiğiniz gibi Mustafa Kartal hesabı kilitlenmişti benim eski hesabım. Yani onda da cin vardı. Bir gizemli vardı, o da cin. Yani güzel oldu. Cin'i de özledim yani. Neyse gel. <laughs> Yani arkadaşlar bir de biraz garip karakter, biraz salak. Abi ya bala bak ya. 7. oldum. Bu kovada 7. olmayız bir. 7. oldum ya. Şimdi bunu birinci olup telafi edeceğim arkadaşlar. Bunun için üzgünüm ya. Nasıl ya? Evet. Yani arkadaşlar Gene'i 25 rütbe yapar mısın diye sorarsanız da hayatta yapamam. Yani zaten Mr. P daha zor zor 25 rütbe yaptım. Gene'i hayatta yapamam. Bir de şuradan Colette'i de aldık. Evet. Şurada Leon var. Leon gel buraya. Abi ya bir sefer de 5. oldum. Birinci olacağım derken 5. oldum. Bu ne ya? Bu kupada da bu kadar kötü oynamayız ama.
Yani arkadaşlar Gene daha çok alışamadım. Bir de Gene pek iyi bir, aslında o güzel de o kadar da iyi bir karakter değil. Yani yine de güzel oldu. Az. Gören sanır sanki. Bu ne ya? Ulan Mortis. Ulan. Lan her yerde de Mortis var ha. Gören sanır sanki 500 kupadaki bir maç. Lan her tarafı daha 100 kupadayız be. Evet. Şurada bir yok. Arkadaşlar Gene daha çok. Allah gelme lan gelme. Gelmedi. Şuradan. Ne yapacağımı şaşırdım ya. Abi. Şurada Mortis mi vardı? Yok, bir tane Mortis orada. Abi buradan şu an birinci olursam var ya. Tarih yazarım tarih. Aa. Abi gelme lan. Of, işte bu bebeğim, birincilik. Efsane bir maçtı. İşte bu. 10 rütbe oldu Gene. İnanılmaz bir maçtı işte bu. Şuradan yine oyna diyelim. Çok güzel. Yani tarih yazdım bildiğin. Oradan nasıl birinci oldum lan? Yani arkadaşlar Gene aslında çok da iyi, kötü bir karakter değil aslında. Yani ultisi çok güzel. Daha çok çift hesaplaşma veya üçlü maplere göre bir karakter. Tek hesaplaşmaya göre bir karakter değil yani. Evet. Hayır lan sen gel. Çok güzel. Ama az önceki maç neydi be? Şimdi 5 yükümüz oldu. Bir de arkadaşlar şuradan emojisini de göstereyim. Yani çok güzel bir emojiye sahip. Hani kendisi gibi salak bir emoji. Hayır gel. Gel buraya Nita. Nita. Evet, Nita'yı da öldürdük. 8 yükümüz oldu. Çok güzel. Bu maça birincilik geliyor. Yani bir aptallık yapmazsam Gene gibi. Hadi gel Berosa.
Bir de kutuyu alıyor ya. Lan ne kaçıyorsun be. Öldün işte, al. Lan! Ultimi de başa gönderdi ya. Gel lan. Senin ecelinim lan bir ya. Gel. Bu ne ya? Al sana bir de emoji. Evet. Şimdi bir sonraki adamı bulalım. Ha, orada. El Primo. Gel buraya gel. Hoppala, bir de emoji. Yine bu maçta da birinciliğimizi aldık arkadaşlar. Şimdi son bir maç daha yapalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim arkadaşlar. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Yani arkadaşlar dediğim gibi bu videoya like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Yani 100 abone olalım. Bir de bu video 10 like veya 10 like veya üstünde bir sayıda like gelsin. Yani beni çok mutlu edersiniz. Daha çok daha çok video çekelim like atsanız mesela. Evet. Yazık. Yazık Surge. Çok yazık ya. Oha. Yazık. Hiç yazık değil. Ya hayır hayır. Ya bir de yazık diyorum ya. Bu ne ya? Arkadaşlar bu son değildi. Son bir el daha yaparım. Bu neydi ya? Çok garip bir maç oldu. Adamla alay ettim. Ben öldüm. Nasıl bir maçtı ya? Gel buraya. Gel. Lan öleceğim he. Harbi rezil olacağım bak. Ay! Öldüm. Rezil oldum. Abi lan nasıl öldüm? Abi son bir el daha oynayacağım ya. Ben son maçı böyle bir rezillikle kapatamam. İlk iki maçı çok güzel bir şekilde birincilikle tamamladık. Sonra pırt. Ha, Shelly. Abi bunu da öleceğim lan. Ha, Allah'tan Shelly'nin IQ'su yokmuş. 0 IQ. Aba yaba. Nasıl bir ses lan bu? <laughs> Shelly sen ne kadar da akıllı biri misin ya. Harbi arkadaşlar Shelly çok iyi oynuyor yani. O oyuncuyu görürseniz hemen ondan kaçın ya. Lan Poco senin Allah belanı vermeye. Abi bu ne ya? Ya benim kupam şu an 100 100. Aha.
Gel buraya, gel gel gel, 8 bit. Ya ben arkadaşlar 8 bite sakız bit diyorum. Uymuyor mu? Evet. Arkadaşlar inanılmaz bir şey. Shelly'yi öldürdüm, işte bu. İşte bu arkadaşlar. Demek ki öldürebiliyormuşuz. Ay, o da beni öldürdü ama sen beni öldüremezsin. Çünkü ben ölümsüzüm. <laughs> Arkadaşlar şuradan emojimi de gönderelim. Ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Çok güzel bir video oldu bence. Komik, eğlenceli, güzel bir video oldu. Gördüğünüz üzere Gene hesabın 30 tane karakteri oldu. Efsane bir video oldu bence. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Bu videoyu beğendiyseniz dediğim gibi kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayınız. Yani bu video 10 like verirse de bir like gelirse çok mutlu olurum. Neyse çok da söylemeyeyim. Görüşürüz.